Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere öğrencilerin çok sevdiği, benim de e, öğrencilerimleyken çok kullandığım e, iki Storymaker'ı göstereceğim. Birincisi zaten Storymaker bir diye yazıyor burada. E, aynı bu şekilde, şurada gördüğünüz şekilde arattığınız zaman direkt karşınıza çıkıyor. Bunu aynı şekilde sonundaki biri iki yaparak yine aratabilirsiniz. Şimdi neden bu kadar çok seviyorlar ve nasıl bir e, oyun ve bunun sonunda oluşan hikaye gerçekten e, çok eğlenceli oluyor. Hemen bakalım. Do you like writing stories? You can make a fairy story, a science fiction story or a horror story here. Şimdi bu birincisinde e, ya bir böyle bir peri masalı gibi bir şey olacak. <laughs> Yani çok olağanüstü şeylerin olduğu. Ya bir bilim kurgu ya da bir korku hikayesi olacak. Şimdi hemen birlikte yapalım bir tane örnek. Göreceksiniz, siz de eğleneceksiniz. Ee, öğrencilerinizle birlikte çok eğlenerek oynayacağınız ve gerçekten İngilizce'de e, faydası olabilecek bir oyun. Storymaker one start. Şimdi which type of story would you like? Şimdi ben bu üç tane e, farklı hikaye türünün üçünü de yapacağım sizle birlikte. O yüzden hiç merak etmeyin, üçünü de görmüş olacaksınız. Hemen Fairy Story ile başlayalım. This story is about a king and queen. Where do they live? Nerede yaşıyorlar? Ee, bu bir kral ve kraliçenin hikayesi ve nerede yaşadıklarını seçelim. Hmm. Kralla kraliçe, hangisini seçelim sizce? <laughs> Hadi bir mushroom olsun. Next. The king and queen have a daughter. What's her name? Bu kral ve kraliçenin bir de kızları var. Ad, adı ne bunun? Hangisini seçelim? Ay, ben küçüklüğümden beri hayranımdır. O yüzden direkt Stadev'i seçiyorum. Ama Alexia da güzel. Bilemedim. Neyse, fark etmez. Görün diye yapıyoruz. <laughs> What's the best prize to get? Evet, bir ödül olarak hangisi en iyisi? Oh, a magic sword. Bence en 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 iyisi. Money de olabilir. <laughs> Arkadaşlar, ülkemizin ekonomisinde money de gerçekten çok eğlenceli, çok güzel bir ödül olabilirdi. Hadi biz a gold key diyelim. Altın bir anahtar seçelim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Linkleri aşağı ekliyorum. Lütfen oynayın. Gerçekten çok güzel çıkıyor. What's your favorite musical instrument? Hmm, bakalım. Sanırım ben guitar diyeceğim.
There's a boy in this story. What's his job? Bir erkek var bu hikayede. Mesleği ne olsun? Ah, cook olsun. Yo, teacher mi olsun? Huhu, kararsızlıkta bugün yine ben. Um, teacher diyorum. Teacher olsun. Madem konseptimize uygun olsun. <laughs> The boy in the story has got a pet. What is it? Ha, bir evcil hayvanı var bu çocuğumuzun. E, erkeğin yani. Çocuk demeyelim, erkeğimizin. E, peki neymiş bu evcil hayvan? Monkey olsun. Çok seviyorum. Çok güzel. Şimdi hikayemiz hazır. Hadi hep birlikte okuyalım. Once upon a time there was a king and a queen. They lived in a lovely golden mushroom and had a beautiful daughter, Studywi. But Studywi was very unhappy. She never laughed or smiled. We will give a gold key to the person who can make Studywi happy, said the queen. A musician came and played the guitar, a fairy said a magic spell, and the joker came and told jokes. But Studywi didn't smile or laugh. A young teacher came to work at Queen's mushroom. He came with his little monkey. The little monkey liked to play. One day, Studywi saw the monkey and started to smile. Then she laughed. The queen heard her daughter and saw the monkey. The monkey was happy to get a gold key. <laughs> The end. Evet, bir zamanlar bir kral ve kraliçe vardı. Altından bir mantarda sevgi içerisinde güzel kızlarıyla birlikte yaşıyorlardı. Ama kızı hep unhappy, mutsuzdu. Çok mutsuzdu. Asla gülmezdi, gülümsemezdi. Ve dediler ki kızımızı mutlu edene altın bir anahtar veriyor, vereceğiz. Ve bir müzisyen geldi, gitar çaldı, birkaç sihirli sözcük söyledi. Ee, işte bir e, şaka yaptı birisi de. Ama yine de ne yaparlarsa yapsın müzikler, şakalar işe yaramadı. Sonra a young teacher, genç bir öğretmen geldi ama gelirken evcil pet hayvanı olan bu monkey'i de getirdi, maymunu ve maymun <laughs> oynamayı çok seviyordu. Kız da maymunu görünce gülümsemeye başladı. Daha sonra işte kahkaha attı, güldü ve e, kraliçe kızını duydu. Maymunu gördü. <laughs> Maymun da altın anahtarı aldığı için çok mutluydu. Bunu böyle print deyip Dilerseniz e, hikaye kısmını çeviri için öğrencilerinizle kullanabilirsiniz. Dilerseniz eğlenmek için sadece bile İngilizce ile birlikte eğlenelim diye kullanabilirsiniz. Dilerseniz de bu um, print deyip şu alttaki objelerle birlikte bunları tahtaya yapıştırıp belki de öğrencilerinizden kendilerinin bir hikaye oluşturmalarını isteyebilirsiniz. Şimdi replay diyorum ve size science fiction gösteriyorum. There is a planet in this story. What's the planet's name? Peki, mişmaş olsun. There is a spaceship in the story. What's it like? Peki uzay mekiği <laughs> nasıl olsun? Huge silver. Aa, görünmez olsun. Güzel. What's the planet like? Hmm, nasıl bir gezegen bu? Snowy olsun. Ve burada there is an alien in the story. What's it like? Peki bizim bu uzaylımız nasıl bir şey olsun? Bakalım bakalım bakalım. Strange olsun. What color? Purple. Purple bir e, uzaylı çok hoş olurdu. There are some dangerous people or creatures in the story. What are they? Peki dangerous, tehlikeli, ya tehlikeli insanlar ya da yaratıklar olacak. Hangisi olsun diye soruyor. Bakıyorum. Bence tehlikeli plants. Gerçekten kafası da böyle bir, bir dinozora falan benzemiyor mu? Çok çok benziyor. Peki e, robots olsun. Robots. Ve hikayemiz hazır. Bunu çevirmeyeceğim. Sadece görün diye e, bir minik gösteriyorum bu şekilde. E, burada da yine e, gelecekte bir sene üç bin otuz dört yılında işte e, Mişmeş'i ziyaret ederken yaşadıkları şeylerle alakalı tatlış bir hikaye çıkıyor. Burada öğrenciler kendileri seçmeyi çok seviyorlar. Yani teacher biz seçelim, biz yapalım, işte ben kendi hikayemi yapayım vesaire. Dediğim gibi dilerseniz sadece görselleri ya da buraya kadar bile gelmeden sadece soruları kullanarak öğrencilerin kendi hikayelerini yazmalarını sağlayabilirsiniz ya da bu şekilde eğlenceli bir yolu da yapabilirsiniz. Peki sonuncuyu hemen bir korku <laughs> hikayesi. Who do you like being with? Hmm. Kimle birlikte olmayı seviyorsun? Teacher. Uh, where do you like to go? Nereye gitmeyi seviyorsun? School. <laughs> Gerçekten bunu yapan varsa müthiş. What are the scariest creatures? En korkunç, en korkutucu yaratıklar hangileri olsun? Bears. Ama çok tatlı be. Neyse, bears diyelim. What color do you hate? Hangi renkten nefret edersin?
Brown diyelim. Uh, there are some very small creatures in the story. What are they? Peki böyle çok küçük küçük yaratıklar var bu hikayede. Bunlar da küçük worms olsun. Ve there is a scary person or creature in this story. What is it? Hmm, korkutucu bir insan ya da bir yaratık var. Yine bir, bir önceki hikayedeki gibi. Bu sefer hangisi olsun? Belki bir wolf. Ve horror story'miz hazır. Ee, işte eski bir evde, ormanda öğretmenimle birlikte kalıyordum. Bir gece dışarı gitmek istedim. Nereye gidiyorsun dedi. Okula dedim. Ama dedi işte karanlık oluyor ve bir fırtına geliyor vesaire diye başlayıp böyle korkutucu bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlar inşallah hoşunuza gitmiştir. Öğrencilerinizle eğlenerek ingilizce öğrenmek için ya da bir writing ya da en e, kötüsü bir reading yapmak için bile kullanabileceğiniz harika bir e, site. Yine bunun ikinci versiyonu da var. Ona da birlikte bakacağız. Şimdilik birinci versiyonunu inceledik. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.